Evet arkadaşlar, son föyümüzün son 3-4 sorusu kalmış. Onları bitirelim. Şimdi orijinden geçen doğrular y eşittir ax kare artı bx şeklindeydi. Buradan y eşittir 3 x kare eksi x eksi 5, y eşittir x kare eksi 4x artı 8. Ben burada c'lerin yok olmasını istiyorum. O zaman diyorum ki şu c'leri yok etmek için bu denklemi 8 ile bu denklemi 5 ile genişletirsem 8y eşittir 24 x kare eksi 8x eksi 40. Buradan 5y eşittir 5x kare eksi 20x artı 40. Bunları alt alta topladığımda 13y eşittir 29 x kare eksi 28x. Her tarafı da 13'e bölersem denklemim y eşittir 29 bölü 13 x kare eksi 28 bölü 13 x olur. Fonksiyonun alabileceği minimum değer nedir? Yani bunun tepe noktasının k'sını istiyor. Benim burada tepe noktam yani kökler toplamının yarısı yani eksi b bölü 2a yani r ne olur? 0. K'mız ne olur? F0'a 1. O zaman tepe noktamız 0'a 1 noktası. Dikkat buraya. O zaman buradaki tepe noktası bak. Şurayı 3 yapacağım. Tepe noktası 3 2 F0 artı 1. Benim buradaki tepe noktam. 3'e 2 çarpı F0 1 artı 1. Tepe noktası 3'e 3 oldu. Yani K'mız en küçük nokta oldu. X eksenine teğet doğrusuyla eksenler üzerinde kesişen. Şimdi x yerine 0 yazdım. Y'miz 2. Y yerine 0 yazdım. X'imiz eksi 6. Eksi 6'ya 2. Yani bu tahminen şöyle bir parabol. X eksenine teğet. X eksenine teğetse o zaman parabolümüzü şöyle düzeltelim. O zaman şurası eksi 6 idi ya. Bu şöyle bir parabol olur. O zaman benim parabolümün tepe noktası A.
X artı 6'nın karesi artı 0. Şuradan y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k noktasından 0'a 2 noktası 2 eşittir a çarpı 0 yazdım. 36. Her tarafı 36'ya böldüm. A'mız buradan 1 bölü 18 oldu. Y'miz 1 bölü 18 x artı 6'nın karesi oldu. Parabolleri teğet olduğuna göre o zaman 3x kare eşittir eksi x eksi r'nin karesi artı k eşittir. Pardon. Şurayı silelim. 3x kare eşittir eksi x kare eksi 2rx artı r kare artı k. 3x kare eksi x kare artı 2rx eksi r kare artı k. Bunu karşıya attım. 4x kare eksi 2rx artı r kare eksi k eşittir 0 oldu. Teğet olması için delta eşittir 0 olmalı. Yani b kare eksi 4ac eşittir 0 olmalı. Eksi 2r'nin karesi eksi 4a c eşittir 0. 4r'nin karesi eksi 16r kare artı 4k pardon 16k eşittir 0. Eksi 12 r kare eşittir eksi 16k. O zaman her tarafı önce eksi 12'ye sonra da k'ya bölersem r kare bölü k, bu k'lar da gitti. Eksi eksiyi artı yaptı. Buradan da 4 bölü 3 oldu denklem. Evet arkadaşlar, kalan soruları da böylece bitirmiş olduk. Bu konuyu da bitirdik. Hepinize hayırlı günler diliyorum.